Arkadaşlar merhaba. Bugün size e, olta kamışıyla, spin kamışta nasıl atış yapılır onu anlatacağım. Aslında birçok daha zor e, konuları seçtik, daha önce anlattık size. E, ama görüyorum ki daha basit konular e, çok ilgi, daha fazla ilgi çekiyor. E, insanlar, yeni başlayan insanlar özellikle kamış e, da spin kamışlarla atış yaparken nasıl atış yapması gerektiğini öğrenmesi açısından bence iyi bir başlangıç olacaktır insanlar için. Bir de hani böyle çok iyi biliyorum diyen insanlarda da aslında bazı hatalar gördüm. Bu hatalar yüzünden böyle bir video çekmek istedim. Şimdi önce bir kere kamış makinamızın şöyle makinamızı gösterelim. Şimdi bakın, atış yapmadan önce şu şekilde, normalde şuradadır. Tamam mı? Herkes bunu gösterir. Ama ben uzun yıllardır her zaman söylüyorum. Şöyle elinizde şuraya alta koyduğunuzda, yay yukarıda kalacak şekilde aldığınızda, bakın şuradan şu işaret parmağınızda, tamam mı, alıyorsunuz. Çoğu kişi şuraya taşıyor. Şuradan tutuyor, böyle atıyor. Eğer buradan atmanızı isteseydiler buraya böyle yumuşak bir yapı e, koymazlardı. Demek ki burada şuraya bakın, yuvarlak bir yapı koymuşlar. Buradan tutmanız ve buraya koymanız için. Bu şekilde aldınız. Bakın şu şekilde açtınız. Şimdi ikinci önemli olan şey şu. Çoğu insan şu şekilde direkt, bakın direkt şu şekilde arkaya alıyor ve atıyor. Ne oluyor? Kamışın ucu karışıyor bu şekilde aldığında. Bu şekilde alınmaz. Bakın şu şekilde tuttunuz, şuraya koydunuz. Neden burada sabitliyoruz onu da söyleyeyim size. Burada sabitlememizin sebebi şu. Şimdi diyelim ki hafif bir şey atıyorsunuz, hiç önemli değil. Şurada sabitlemeden de atarsınız. Ama stabilite sağlayamazsınız, kamışı da kırarsınız. Buraya dayamadınız diyelim, ağır bir şey atıyorsunuz. Burada parmağınızı, bu ip parmağınızı, şu ip parmağınızı buradan keser ve stabilite yine sağlayamazsınız. Kamışa dengesiz bir yük biner. Dengesiz yük binip kamışı kırarsınız. Bakın birkaç tane daha kamış nasıl kırılır onları da anlatacağım şimdi size ama önce bir aldık. Bakın çoğu bildiğinizin yanlışı. Kamış arkaya, yani kamış bir şekilde misina böyle arkaya alınırken bakın şu şekilde bilek kıvrılıp şöyle çevriliyor. Böylelikle ne oluyor? Uçta hiçbir şekilde karışma mümkün değil. Çok önemli. Niçin önemli? Gece avlarında mesela çok önemli bir şeydir. Gece avlarında çoğunlukla karışır. Direkt arkaya aldığınız için kamışı ve siz bunu asla göremezsiniz. Şimdi aldım. Şimdi kamış nasıl kırılıyor anlatayım size. Şimdi geniş açıdan size bir kamış nasıl kırılıyor, nasıl kırıyorlar kamışları onu anlatayım. Şimdi demiştik bu, bu şekilde elimiz burada, aldık arkaya, açtık. Kamışın atarı var yedi yirmi sekiz diyelim, on otuz beş ya da yedi yirmi sekiz diyelim. Eğer yedi gram atıyorsan, on gram atıyorsan yedi yirmi sekiz bir kamışta, on beş gram atıyorsan sorun yok. Şu şekilde, şu şekilde yapıyorlar, kamçılıyorlar. Bu kamçılamak iki defa kamışa yüklemek demektir. Yani sen kamışı Bir arkaya doğru esnettiğinde, ileri ivme verdiğinde, bir de sahtenin orada havadan aldığı ivme ile beraber kamışa bir buçuk kata, iki kata yakın, bir buçuk kat, iki kat ekstradan yüklüyorsun. Yani evet, hafif bir malzeme atacaksan yedi yirmi sekizde, benim yani şu anda olduğu gibi yedi gram bir kaşık atarken kamçılayabilirim. O zaman ileri gider. Hatta on gramda normal attığım bir sahte ile aynı yere gider. Hani diyorlar ya işte on iki otuz beş abi on gram atabilir miyim? Ya o o kadar yanlış bilinen bir şey ki sekiz gramda atarsın. Aynı bu şekilde kamçılarsın. Aynı şekilde oraya atarsın. Ama sen eğer yedi yirmi sekiz bir kamışla gidip yirmi beş gramı bu şekilde kamçılamaya kalkarsan işte o zaman kamışı kırarsın. Nasıl atacaksın? Alacaksın yavaşça arkaya. Bak çok önemli. Bu kol kırk beş derece. Bakın bu kol kırk beş derece olacak. Makinenin tamamı yukarı bakacak. Overhead deniyor buna. Bu şekilde attığında kırk beşte kalacak. Bak kamış yine kırk beşte kalacak. Bu atış hiçbir zaman örneğin gece. Gece attınız mesela. Her taraf karanlık. Levrek avlıyorsunuz. Yanınızda da insanlar var. Eğer bu atışı yaparsanız asla kimseye karışmaz. Ve ayrıca da işte biraz önce dediğimiz gibi o buradaki bütün şeylere yavaşça arkaya almak, işte tam yukarıdan overhead yapmak, tam önüne atmak demek. Bu da zorlu meralarda da avlanabilme özelliğine e, size sağlıyor. Dolayısıyla mesela çok yanlış atanlar da var. Alıyor mesela şu şekil, şu şekil. Mesela ben birkaç usta arkadaşımız var, yani usta diyor kendine, şu şekilde atıyor. Yani bu halkaları o zaman yana yaparlardı değil mi? Yani bu halkaları niye bir sıraya yapmışlar? Niye makineyle aynı hizaya yapmışlar? Rahat çıksın diye değil mi? E demek ki hatalı bir şey. Bakın Türkiye'de ilk atış yarışmalarını düzenleyen ekipler bizim ekiplerimiz, eski ekiplerimiz, özellikle sazancı ekipleri. E, biz yurt dışında da birçok yarışmayı çok defa takip ettik, çok araştırdık bu konuyu. Yani kesinlikle ve kesinlikle şu şekilde yandan atmak falan bu acemilik. Atış bu şekilde olur. kırk beş derece el burada olur. Attığınızda bıraktığınızda kamış da kırk beş derecede bu şekilde olur. Atış budur. Kamış da bu şekilde atılır. Ve arkaya doğru tekrar ediyorum. Yuvarlak olarak alınır şu şekilde, yani kırılarak şöyle alınır ve gece de dediğim gibi hiçbir şekilde ucu karışmaz, patlama olmaz. Sahten patlıyor. E bunun için patlıyor. Yukarıda karışıyor, uçta karışıyor. Dolayısıyla bunlara dikkat ederseniz kesinlikle kesinlikle bir hata oluşmaz, sahteniz patlamaz ve yani istediğiniz yere atarsınız bir kere. Yani bir nokta belirlediğinizde siz overhead tam bu şekilde aldığınızda bakın yani tam karşıya atarsınız. Bir yere gidemez o yani. Başka yere gitmez. Hem karşıya atarsınız hem de mesafe atarsınız. Bu mesafe de demektir. Doğru yerde tutmak, doğru yerde bırakmak. Bunların hepsi doğru ivmede yapıldığı zaman size hem mesafe kazandırır, hem doğru bir atış kazandırır. Hem kamışınıza bir şey olmaz.
Hem de ipiniz karışmaz, ipinizi de kaybetmezsiniz. Teşekkür ediyorum. Güzel bir yerden bugün yaptım bu yayını. Uzun zamandır da yapmıyordum. Ee, çok istek geldi. Abi niye yapmıyorsun? İşte yapma, etme, bunları çek dediler. Çektim ben de. Herkese teşekkür ederim.